Son zamanların en popüler sosyal medya platformlarından biri olan Tiktok, geçtiğimiz hafta yeni bir özelliği kullanıma sundu. Tiktok Now olarak adlandırılan bu özelliğin en şaşırtıcı özelliği ise oldukça popüler olan anlık fotoğraf ve video paylaşım platformu BeReal'a çok benzemesi. Şirket tarafından tanıtım gününde yapılan açıklamalarda TikTok Now'ın yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kullanıcıların erişimine açılacağı açıklandı. Şirket, işin diğer ülkelere gelişiyle ilgili hiçbir beyanda bulunmadı. Ancak A B D'den farklı olarak TikTok'a eklenen bir özellik yerine tamamen bağımsız bir uygulama olarak kullanılabileceğini söylenmişti. Ancak bu açıklamanın üzerinden çok geçmeden şirket TikTok Now'ı Türkiye'de ve diğer tüm ülkelerde kullanıma açtı. Tiktok Now, dünya çapında bağımsız bir uygulama olarak kullanılabilir. Tiktok, geçen hafta tanıttığı TikTok Now'ı dünya çapında bağımsız bir uygulama olarak başlattı. Bizden indirilebilen uygulamanın, başta iOS olmak üzere birçok ülkede Android ve iOS kullanıcıları için yayınlandığı söyleniyor. Sensor Tower tarafından edinilen bilgilere göre şirket, yeni uygulamayı on sekiz Eylül Pazar günü dünya çapında kullanıma sundu. Tiktok Now nedir? BeReal'ın bir kopyası gibi olan Tiktok Now, temelde Tiktok uygulamasıyla aynı işleve sahip. Uygulama her gün rastgele bildirimler gönderiyor ve kullanıcılardan arka ve ön kameralarla çekilmiş resimleri veya videoları paylaşmalarını istiyor. Böylece kullanıcılar fotoğraflarını arkadaşlarıyla paylaşabilir ve arkadaşlarının o anda ne yaptığını görebilir. Keşfet bölümü ile pratikte başkalarının yaptıklarını başarmak mümkündür. Ek olarak, Tiktok Now bağımsız bir uygulama olduğundan, kullanıcılar Tiktok bildirimlerini sessize almış olsalar bile yalnızca fotoğraf paylaşmak için bildirim gönderebiliyorlar. Tiktok Now nasıl kullanılır? Tiktok Now, ülkemizdeki App Store ve Play Store'dan indirilebiliyor. Uygulamayı indirdikten sonra giriş yapmanız veya Tiktok hesabınıza giriş yapmanız isteniyor. Ardından uygulamayı kullanabilirsiniz. Şirket bu iki uygulamayla rakiplerini daha da zora sokabilir gibi görünüyor. Peki siz Tiktok Now uygulaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.